Merhaba arkadaşlar, biz geldik. Mete sen de bir şeyler söylesene.
Kırklar.
Ama merhaba arkadaşlar demedin.
Merhaba arkadaşlar.
Mete sen ne yapacaksın bugün?
Kulut. Şurada tuttere.
Kim aldı sana onu?
Tıraş.
Tülay mı aldı sana? Ay.
Önce kapatırım.
Önce evet. Pervanesini tak üsttekini. Ayakları takılacak.
Önce onu ayaklarını şeyini iş çok zor.
Evet, onları takmak gerekiyor öncelikle. Çok mu zor? Bence yapabilirsin. Bakalım Mete yapabilecek mi arkadaşlar?
Olmuyor. Diğerleri girmiyor. Bana desene.
Tabii ki hemen yardım edeyim sana.
Getirmişsin.
Ver bakalım.
Ben kanatlarını.
Şuradan takmamız gerekiyor.
Bak içinde kanatları var. Ama hala bozuk.
Takmaya çalışacağım ama Mete tek elle de takamıyorum.
Bak. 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 Kanatı koptu. Kabak kopmuş olabilir.
Mete hala olmadı.
Ha.
Evet oldu.
Ha.
Başardım. Bunu ters takmışsın Mete. Şimdi bunu takmaya çalışalım.
Ha. Ha. Kanat uzanmış.
Bunu da takalım. Evet. Burası hazır. Şimdi şunu çıkartalım.
Ha. Ha. Ha.
Şunu da çıkardık. Arkadaşlar biz daha önce açmıştık. Mete oynadı. Pervanenin burasıyla kırdı. Bir tanesi kırıldı şuradan. Ama daha sonra biz onu tamir edeceğiz. Değil mi?
Hı.
Hadi bunu tak bakalım. Mete'nin polis helikopteri var. Şimdi çalışacak. Acaba nasıl çalışacak? Onunla uğraşma. Babaya söyleriz. Baba onu yapıştırır. Sen yapamazsın onu, öyle takılmaz.
Ha, işte var ya.
O yapıştırıcı olmaz. Başka yeni almamız lazım. Sen hadi bunu takalım bunu. Artık çalışsın, arkadaşlar görsün. Bu olmasa da olur. Bir şey olmaz. Bunu kutuya koyalım. Hadi başla bakalım. Koy.
Bunları da
Hayır hayır, onu takıyoruz. Çalışsın işte. Çalışması için böyle açıyorsun pervanelerini. Evet evet evet. Evet. Şimdi tuşuna basalım. Ve çalıştır o helikopteri.
ka.
Ve başladı.
Çık çık gelsin.
Ay. Helikopterin pervanesi dönüyor.
Bak. Bak bak.
Ateş de ediyor. Görüyor musun Mete? Ateş ediyor.
Işıkları da yanıyor. Ay. Mete kaçıyor helikopterden. Kaç kaç, saklan hemen. Evine gir. Helikopter hadi Mete'ye gidelim biz. Oo, Mete sana geliyoruz. Uçarak sana geliyoruz. Gelelim mi yine? Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Ve şuraya koyalım. Mete ne yapıyorsun? Korkuyor musun bizden? Evine gelsin mi helikopter? Oo. Geliyorum, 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 geliyorum. Gelmiyorum, vazgeçtim. Sen benden korkuyorsun galiba. Yere koyayım mı? Yere koyalım o zaman. Burada kendi kendine gezinsin.
Ben de camdan gideyim en iyisi.
Sen oradan mı bakıyorsun?
Camdan evet.
Hangi renkler yanıyor bakalım? Mavi ve kırmızı. Bir de yeşil renk yanıyor Mete, gördün mü? Şurasına bakalım. Şurada ne varmış? Aa, burada bir tane pilot gözü var. Ay.
Aa, ben şunları birleştirmişim. Ben ben ben.
Hadi oynasana biraz. Neden oynamıyorsun? Hadi biraz kapat, dinlensin.
Dur dur dur.
Mete helikopteri yakaladı. Daha gidemiyor helikopter. Şimdi onu kapatıyor. Ay ne kadar çok ses çıkıyormuş Mete ya. Değil mi?
Evet.
Oynayacak mısın yine sen? Arkadaşlar biz oynamaya devam edeceğiz. Videoyu kapatıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Mete hadi görüşürüz arkadaşlar de. Görüşürüz arkadaşlar.